Ankara'nın Çankaya ilçesi Topraklık Mahallesi'nde bir bina inşaat çalışması sebebiyle zarar gördü. İstinat duvarı çöken bina ve çevresindeki yapılarda oturanlar hemen tahliye edildi. İstinat duvarı çöken binada güçlendirme çalışması yapıldı. Boşaltılan diğer yapılarda ise hasar tespit edilemedi. Müteahhitle taşeron firma yetkilisi ise gözaltına alındı.
Olay başkentin Çankaya ilçesinde yaşandı. Orhun Sokak'ta devam eden inşaatın temel çalışması sırasında istinat duvarı zarar gördü.
Akşam saat yedi civarlarında bir anda bir tangır tungur bayağı bir gürültü oldu. Ee, balkona çıktım ama balkona çıktığım anda balkona dahi taşlar yemeye başladı. Zaten o can havliyle kendimizi dışarı zor attık.
Çok değil, yaklaşık üç ay önce benzer bir durum birkaç yüz metre ileride de yaşandı. Açelya Apartmanı ile birlikte yirmi bir bina tahliye edilmişti. on bir binanın yıkılmasına karar verilmişti.
İnşaat durduruldu, müteahhitle taşeron firma yetkilisi gözaltına alındı. Duvarın yanındaki beş katlı apartmanla çevredeki dört bina çökme riskine karşı tedbir amacıyla boşaltıldı. Binalarda oturan yüz kırk beş kişi tahliye edildi.
Akşam saatlerinde evleri yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kalan onlarca apartman sakini apar topar evlerini terk etmek zorunda kaldı. Onlarca kişi geceyi misafirhanelerde geçirdi.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, belediye, itfaiye ve AFAD ekipleri olay yerinde inceleme başlattı. İstinat duvarı çöken bina ve çevresinde gece boyu çalışmalar sürdü. Zarar gören istinat duvarında güçlendirme çalışması yapıldı. Tedbir amaçlı boşaltılan dört binanın taşıyıcı kolonlarında herhangi bir hasar olmadığı belirlendi.